Sırlarıyla beraber gitti. Hemen şimdiden başladılar arkasından konuşmaya. Çok acı.
Tırnaklarıyla kazıdı. İşte bu kadarmış.
Volkan yanında, Volkan yanında, Elif abla yanında herhalde. Onlar hepsi ya birlikteler.
Fatih'in cenazesine mi geldik biz yani?
Başımız sağ olsun. Çok büyük bir kayıp. Kendisi de Türk televizyonlarının efsane karakterlerinden biriydi. Neler söylemek istersiniz Emre Bey?
Bence sahnelerinde.
Evet.
Sahnelerinde 30 yıllık bir arkadaşlığımız var. Belki daha fazla. Bir umut bekliyor insan tabii ama son durumlar çok parlak değildi. Dönüşü de ne kadar sağlıklı olurdu o da belli değil ama çok üzüldüm tabii. Çok değerli bir arkadaşımızdı. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. İyi bir insandı. Mekanı cennet olsun inşallah.
Neler söylemek istersiniz?
Yani çok söylenecek bir şey yok.
Hı hı.
Fatih çok sevdiğimiz, aynı zamanda bence bu ülke için çok kıymetli bir sanatçıydı.
Evet.
Yüzü hep gülerdi.
Mikrofonu.
Kimseye yük olmadı, kimseye dert olmadı. Herkese hep enerji veren, hep yüzü gülen, içindekileri hiçbir zaman dışarıya yansıtmayan, aynı zamanda içi dop dolu, sanat dolu bir insandı. Aylardır bekledik. Allah'tan ümit kesilmez diye çok umut ettik ama maalesef olmadı. Çok üzgünüz, gerçekten çok üzgünüz. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Olarak son görevimizi yapmaya geldik. Duamızı edeceğiz. Sağ olun, Allah razı olsun sizden. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Seda Hanım, Çağrı Bey, başımız sağ olsun. Çok büyük bir kayıp. Neler söylemek istersiniz efendim?
Evet, şöyle bir... Oğlum elimi bıraksana ya. Pardon abi, tamam görmedim.
Uğurlamaya geldik ama ölmedi, ölmeyecek. Hep bizim aramızda çok, çok, çok yakın dostum, çok kardeşimdi.
Çok yakın dostunuzdu. Birçok anınız var sizinle.
Çok fazla hem de, öyle böyle değil. Yani biraz önce dediğim gibi uğurlamaya geldik ama aslında bizimle hep esprileriyle, jestleriyle, mimikleriyle hep bizimle yaşayacak o. Bir şeyi gerçekleştirmeye geldik burada ama bence ölmedi, bizde ölmeyecek Fatih.
Evet, kendisinin vasiyeti de açıklandı. Biliyorsunuz çocukları çok sevdiğini söyledi.
Evet, evet.
Kendisi adına bir okul yaptırılması istemiş. Siz onu hangi yönüyle bilirdiniz?
Onu ailesi karar verir o karar. Biz bir şey diyemeyiz. O vasiyeti ne kadar aile yerine getirir onu da bileceği iş, biz bilemeyiz.
Hı hı.
Hastane sürecini takip etme imkanınız oldu mu efendim? En son ne zaman kendisiyle görüşmüştünüz? Son konuşmalarınızda neler söylemişti?
En son beraberdik. En son birlikteydik. Yine bol kahkahalı, onun esprileriyle kahkahaların çınladığı bir geceydi. Ondan sonra zaten hastanedeki süreci takip ettik hep birlikte.
Ağlıyorum. Onu çok özleyeceğim yani. Çok kıymetlimizdi. Çok naif, çok çok özel bir kalbi vardı. Ay, özür dilerim, böyle maske falan, çok salgın var. Ben biraz dikkat etmek zorundayım. <clears throat>
Evet anladım. Kendisi hayvanları da çocukları da çok severdi. Siz onu en çok hangi yönüyle hatırlayacaksınız?
Kendisi, bakın söylüyorum yine, neşeyi öğreten bir insandı. Bütün herkese gülümsemeyi yayan, neşeyi yayan, içi kan ağlasa da her zaman dışarıya güzel kalbini yansıtan, melek, melek ruhlu canımız, dostumuz, kardeşimiz, her şeyimiz. Çok büyük bir değeri kaybettik. Yani hem çok önemli bir sanatçı, hem çok değerli bir insan. Yani ona kelimeler yetmiyor ki şu an. Ne desem az kalacak. Sonra çok üzüleceğim eksik konuştuğum için. Umarım cennettedir şu anda. Mekanı cennet olsun. Nurlar içinde yatsın. Çok teşekkür ederim.
Amin. Amin diyelim. Çok da tutmayalım sizi.
Başınız sağ olsun efendim.
Camiaya ilk girdiğimden beri Fatih'i çok iyi tanıdım. Çok sevilen bir insandı. Sevgi doluydu. Ama bu sevgisinin karşılığını hiçbir zaman maalesef alamadı. Dostum dediği insanlardan darbeler aldı, acılar aldı. Çok zor. Yani hayatta acı da var, tatlı da var ama çok genç yaşta kaybettik. Maalesef hayata tutunamadı. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Onu unutmayacağız. Çok içinde sırlarıyla beraber gitti. Hemen şimdiden başladılar arkasından konuşmaya. Çok acı. Yani ölen insanların arkasından bu kadar konuşmak <clears throat> hiç yakışık almıyor. Unutuyorlar ki onlar da <clears throat> çok vardı. Onlar da bir gün ölecek. Ölüm bir gün hepimizin kapısını çalacak. Hep öyle diyorum ben. Gittiği yerlerde nurlar içinde, ışıklar içinde uyusun inşallah.
Siz de bugün yalnız bırakmadınız. İlk gelenlerdensiniz. Sevenleri de cami avlusunu doldurmaya da başladı aslında.
Umarım bütün sevenleri, herkes burada olur. Bazen biz böyle kameralarda şov yapmayı çok severiz. Hastane köşelerine gideriz. Hastanede yatan insan siz gitseniz de sizi duymayacak.
Yani bilmiyorum, esas yer şu an burası. Onu dualarla yolcu edeceğiz. Bekliyoruz sevenlerini herkes. Hepimizin başı sağ olsun. Ama çok erken yaşta kaybettik.
Başınız sağ olsun diyelim ilk öncelikle. Bugün
Hiç, hiç iyi bir şeyler yaşamıyoruz. Bütün sevdiklerimizi kaybediyoruz. Mekanı cennet olsun. Çok iyi biriydi ya. Hak etmedi. Çok genç.
107 günlük yaşam mücadelesi son buldu.
Maalesef. Maalesef.
Bugün de sevenleri tarafından uğurlanılıyor.
Evet.
Siz neler söylersiniz?
Dualarla, ışıklarla uyusun.
Fatih Ürek sizin için neyi ifade ederdi? Nasıl bir dosttu?
Çok iyi bir dosttu. Çok iyi biriydi.
Hı hı.
Hak yemeyen iyi biriydi. Mekanı cennet olsun.
Bugün de yalnız da bırakmıyoruz.
Evet.
Başımız sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.